Hepinize merhabalar arkadaşlar. Melek'le Eva'dan selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte 24 saat odada kalma çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi eşyalarımızı tanıtacağız. Bir tane böyle terleriz diye yelpaze var.
Yelpaze.
Şöyle.
Ya burada pencere açık ama oradan belki kuşlar izleriz.
Neyse belki şey yaparız.
İp.
İp var.
Onları gösterme.
Böyle resimler var.
Sonra zaten Çantaları gösterme.
Ödevler.
Kalemlikleri göster. Çünkü dağılır her şey.
Böyle kalemliğim. Melis'in.
Ya Melek yeter.
Çantam.
Ya bak dağılır dedim, dağıldı.
Şimdi
Çantayı göster. Kendi çantanı da göster. Suluğunu da göster.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar değil, arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz Melis'le birlikte bir yarışma yapmıştık. Resim yarışması. Oradan
Evet. <laughs>
ya işte onu yapmıştık, hatırlıyorsanız.
Yorumları kötü şeyler onları anlat.
Şimdi yok, o değil, o değil, o değil.
Onu anlat.
Tamam. Ben arkadaşlar bir tane video atmıştım. Çoğunuz biliyordur.
Hangi bir tane?
Hatta şarkısı da şurada. Şarkının adını unuttum. Neyse hatırlayınca söylerim arkadaşlar. Şimdi ben o videoyu yükledim. Ve bana 346 tane yorum geldi. Ama hepsi de çok kötü yorumlar. Yani bazıları diyor kendini havalı sanıyor diyenler diyor aşağı şey like şey yapıyorlar. Yani bu yorumlardan bana hepsi çok kötü geldi.
Hiç öyle yapacağınızı düşünmedim.
Sen değil, ben düşünmedim asıl.
Biliyorum, ben düşünmedim onlar sana şey yapacağını.
Arkadaşlar gerçekten moralim bozuldu yani. İzlemek istemiyorsanız, böyle kötü yorum yapacaksanız izlemeyin. Geçin yani. Niye böyle kötü yorumlar yapıyorsunuz ki? Anlamıyorum. Beyin bedava.
Meleğin beyni var. Akıl lazım.
Senaryo <laughs> gereği. Neyse
Melek mi dedi? Ha, inek. <laughs> İnek. <laughs>
arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Resim yapalım mı?
Arkadaşlar şimdi ben su getirmedim. Benim 3 mü 4 mü kaç hakkım vardı?
Su alması için 3 hakkı var. Tuvalete gitmesi için 2 hakkı var arkadaşlar.
3. 3.
Yok. 2 hakkın var.
3 hakkı var demiştin.
Çünkü su almaya hani 3 hakkın oluyor ya. Ona da 2 hakkın var. Lavaboya gitmeye 2 hak var. Ama benim her şeyim ya su almak ya tuvalete gitmek ya da başka bir şeye gitmek. Hepsi sadece 3 hakkım var. Yani Melis'in 5 hakkı var. Benim sadece 3 hakkım var. O şekilde. Şimdi ne yapalım?
Bir akıl lazım.
Hı?
Arkadaşlar biz hiçbir zaman bu eve gelmedik. İşte geldik de bu evde video çekmedik. O yüzden ilk kez bu evde video çekiyoruz.
Evet. Bu kadar mı? <laughs> Arkadaşlar biz süremiz bitmeden bir ne yapacağımızı
24
saat
saat
ne yapacağımızı <laughs> konuşup geliyoruz. Oy.
ya.
Evet arkadaşlar 2 saattir oturum açmak için çalışıyoruz.
Roblox. Roblox'a girdik.
2 saattir oturum açmaya çalışıyoruz.
Melek, senin oyunda adı neydi ya?
Ayla.
Değil ki. Değiştirdin mi? Melek, ne yapacağız burada? Şey yapmak için.
Yapmak
Arkadaş eklemek için.
için.
Bu çıktı.
Aa, arkadaşlar.
Benim iki tane telefonum var. Birisi bu, ikincisi de Melek'in elindeki.
Evet, bunlar ikisi de Melis'in.
Ya ters tutuyorum.
Benimki de şu an video çektiğim. Ayla.
Melek'inkini gösterelim. Melek'inki bu. <laughs> Melek'inki bu.
O değil. O kadar çok Ayla varmış.
Ayla.
Dur bakalım kendi adımı yazayım. Normalde benim Roblox ismim Ayla ama
Değiştirdim. Melek şeydi.
gerçeği Melek Altıra Eva 3207.
Eva.
Evet, Roblox'tan bana istek atabilirsiniz.
Melek, ben sana atayım.
Olur.
Göster gücünü.
Melek. Zaten atacağız şimdi. Melek.
Ha.
Altıra mıydı? İle miydi? Neydi ya?
Ne?
Dur bakalım. Altıra.
Eva. Eva. 3207 yapalım. Çıkar herhalde diye düşünüyorum. Çıktı!
Bu Melek altın ne olmuş senin?
Bilmiyorum arkadaşlar. Karakterime bakar mısınız? <laughs> Ya ben bu karakteri bir türlü düzeltemiyorum. Hala böyle. Benim karakterim. Neyse istek attım.
Komik.
Ben bu videoyu kapattığımda şey yaparım. İstek alırım. Ay ne yapalım ya, canım sıkıldı ya.
İstek gönder.
Gönderdim.
Sonra tamam, kapat telefonu.
Gönderdim.
Biraz iple uğraşalım. Sana jimnastik öğreteyim.
Yok.
Melek sen bunu yapamazsın ki. Bak sen dirseğini bükersin. Bak sen böyle yaparsın. Ben de böyle yapıyorum. Bak yapamazsın ki. Öğrenmen lazım. Yap be.
Versene ben.
Yap. Bakın arkadaşlar.
Kesin yapamayacağım çünkü bende esnetik şey yok.
Hadi Melek.
Bekleyin.
Bakalım yapabilir misin arka?
Bence yapamam. <laughs> Ben yapamam diye.
Hadi yaparım. Bak elini büküyor. Bakın arkadaşlar elini büktü.
Ama sen de öyle yaptın.
Hayır.
Yap.
Çıkar. Bak. Sen buradan öyle yapamazsın. Yani yaparsın belki.
Ver.
Değil mi? Melek bir ucu gitti. Hadi. Ta götür sonra geriye. Melek bak burası yastık gibi.
<laughs> Dur.
Yap. Ya büküp yap sonra geri yapmaya çalış. Geri yapmaya çalış.
İşte kolum bükülüyor.
Hayır. Böyle bükülüyor.
Evet.
İp atla.
İp atlarım ya.
Acıdı. Benim de kolum biraz acıdı ama.
Onda sıkıntı yok.
Yatakta atlarız aslında.
Yatakta atlayalım. Şurada atlayalım. Kamerayı da alalım.
Aa! Aklıma çok şey geldi.
Burada eşyalarımız var.
Melek. Gel şimdi. Bak bu ipi buraya bağlayalım. Sonra sen atla ya da ben atlayayım bilmem.
Tamam. Kamerayı koyalım.
Melek ben bunu buraya bağlarım. Jimnastik öğretmeni öğretti ya bana bağlamayı.
Jimnastik hocası mı?
Ben görüyorum o nasıl ipleri bağlıyor.
Aa, burada şey geliyor.
Bak bu ucunu mesela jimnastik öğretmenim şey yaptı.
Görünmüyoruz.
Aa ben hiç görmüyorum.
Çünkü şuradan şey geliyor. Şurayı
Aa çok yüksek yaptı.
şu şekilde yapsak.
Ay! Öyle hiç görünmez.
Yok, şimdi görünüyor.
Hadi Melek sen de yapacaksın. Hayır ya bak ilk önce böyle yerden yapayım. Hadi. Ha bekle hadi. Şimdi.
Çok yüksek değil mi bu ya?
Yılan, Melek yılan mı? Yılan mı jimnastik mi yoksa araba mı? Ay gemi mi?
Fark etmez.
Söyle jimnastik, yılan, gemi.
Gemiyi hiç şey yapmadım. Gemi.
Gemi mi? Bekle gemi. Altına değmeden geçmeye çalışacaksın.
Altından mı?
Üstünden. Ah, değdi. Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi geminin bir şimdi şey mi? Yılan mı jimnastik mi?
Jimnastiği de hiç denemedim. Jimnastik olsun.
Bir ayağını o zaman buraya koy. Buraya koy.
Tamam. Üstüne mi?
Melek kafan görünmüyor.
Evet, görünmüyor.
Bekle.
Dur bekle. Ha.
İp görünmüyor ama neyse. Hadi ayağını koy.
İp burada arkadaşlar.
Bir ayağını koy.
Üstüne mi? Üstüne.
Evet. Öbür ayağını da kaldır. Ve ben böyle çekmeye çalışacağım. Tamam. Yılan kaldı.
Ne yapacağım şimdi?
Geçeceksin. Altından geçeceksin.
Altından.
Diğersen yeniden yapacaksın.
Aa, dur çok değdireceksin.
<laughs> Ay kafan.
Ama değecek, değecek. Ya ama. Bilerek oldu.
<laughs> Melek bak böyle yapabilirdim.
Ama yaptım öyle.
Ama sen böyle buraya yaptın.
Baştan.
Evet.
Yukarıdan nasıl geçeceğim ben burada?
Altında. Ha, hadi. Rusça da vay dedim ya.
Ha.
Hadi. Aa.
Ama kafamı aşağı indirme.
<laughs> İndirmedim ki ama biraz aşağı yapmam lazım.
Sen döndürüyorsun ama.
Döndürmek lazım zaten.
Aa.
<laughs>
Ama indiriyorsun. Sayılmaz.
Kalk şimdi ayağa kalkmaya çalış. Ayağa kalkmaya çalış. Ayağa kalkmaya <laughs> Ayağa kalkmaya çalış.
Kalkacağım.
<laughs>
Kalktım. Sıra sende.
Değdi. Neyse ama en son değdi. Hadi sor. Yılan, yılan jimnastik mi gemi mi sor?
Hangisi? Yılan jimnastik mi gemi?
Jimnastik.
Nasıl oluyor? Ha tamam.
Kaldır.
Dolabı açtım.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar Melis kalkmıyor, dolap açılıyor. Neyse tamam. Hangisi?
Gemi. Yok ya, yılan. Altından geçecek. Ya tam bekle bir oturayım. Heh, tamam. Aşağı indirme.
İndirmiyorum ben şu an.
Aa. <laughs>
Dönüyor.
Ya Melek. Ya sen mi?
İndirmiyorum. Hayır, daha deminki yaptığım gibi. Ay tövbe bismillah, ne oldu?
<laughs>
Değdi.
Melek sen bak böyle yapıyorsun, sonra bana doğru böyle çekiyorsun.
Yo hayır, böyle böyle yapıyorum.
Ben yerinde yapıyordum. Böyle burada yer vardı.
Yo böyle böyle yapıyorum.
Ama sen böyle bana yaklaştırıyorsun.
Hadi başla.
1, 2, 3.
Kırılacak. Dönüyor.
Döndürme. Ya Melek ben de kafama acıdı.
Döndürmüyorum ki, dur.
Böyle yap. Böyle değil. Böyle.
Öyle yapıyorum ama dönüyor.
Ah, bana yaklaştırma.
Yaklaştırmıyorum şu an. Dolap kırılacak.
Kalktım. Kalktım.
Kalktım. Şimdi hangisi?
Kalktım. Gemi. Gemi kaldı zaten.
Gemi ne oluyor?
Gemi neydi ya? Gemi sadece ha, gemi böyle yapıyordum. Ben de atlıyordum.
Evet.
Ya biraz yerden öyle değil yani. İşte biraz yerden, evet öyle yap.
Buradan dedem bile.
<laughs> Ama diyebilirsin.
Oo, ne oluyor?
Bitti.
Ben senden önce bitirdim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Melek, YouTube videosu çekiyoruz bu arada.
Biliyorum. İzleyenler, beni bu kadar izliyorsanız bir abonenizi alırım. Abone. Abone ve like. Başka bir şey istemiyorum.
5 tane abone desem bir tane abone olabilir. Lütfen çok abone gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen, bu kadar emek veriyoruz.
Çünkü evet.
Burada sıkıldık, ölüyoruz.
<laughs> Sizin için şey ya, yoruldum ben.
Durdur.
Durdurmuyorum za.
Çünkü bazen durdurunca kapanıyor temelli. Düz tutma, düz tutma.
Melek. Hadi ne yapalım?
Bilmiyorum.
Yiyeceklerimizi yiyelim.
Tamam, olur.
Gelin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Burada yemek yedik daha demin.
Evet ama onu size göstermedik.
Çıkmadık. Çıkmadık maalesef. Canınız çeker diye göstermedik.
Evet.
Ağlarsın. Şaka şaka. O kadar da bebek değil. Aslında hiç bebek değil. Biz niye böyle poz verip duruyoruz? Biz ben 3 aylıkken
Ben de sen şu an kaç yaşındasın? 7 değil mi?
buçuk.
7, tamam 7.
Buçuk.
Tamam buçuk anladım ama tamam 7 diyelim.
<laughs> Buçuk.
Tamam <laughs> buçuk, tamam buçuk.
<laughs> Buçuk.
Şu an ben o zaman ben de 5 aylıkken ikimiz 5 aylıkken
Buçuk. 5,5.
5 aylıkken ikimiz arkadaşlar.
<laughs> 5,5. 5.
Ben 5 aylıkken ikimiz
Ben de 3 aylıkken tanıştık.
evet.
Hala arkadaşız. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ah. <laughs> Ay.
Öldü. Allah korusun.
Allah korusun sizin.
Hadi oyun oynayalım. Resim yapalım mı?
Hayır ya.
Ne yapalım? Sen bana yetişemiyorsun.
Unicorn. <laughs> Arkadaşlar ne yapalım? Yorumları açarsa ama açmaz dedi.
Açmayacağım. <laughs> Yanlış yerden gösteriyorum.
Bakın arkadaşlar bize ne çıktı. Ay.
<laughs> Benimki nerede?
Sen aldın bilmiyorum orada ben.
Ben almamıştım ama neyse. Bu çıktı arkadaşlar. Melisa bu çıktı. Şey yemiş.
Benimki 7 kalp. 7 yıldız. 7 kalp mi 7 yıldız mı?
Kalp.
7 kalp benimki, 12 de <laughs> onunki de 6 kalp.
O beyaz oldu.
<laughs> Ver ben yapayım, bu benim.
Kart okutacağım, bekle. Arkadaşlar. Evet şimdi kalp okutacağım. Hemen bas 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 bas. Hemen izleyenler bassın. Like basın.
Like'a bastık.
Okuttum. Arkadaşlar okuttum. Ozma. Bas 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 bas.
Bekleyin arkadaşlar. Geldik.
Bas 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 bas.
Ya yeter.
Evet arkadaşlar ne yapalım?
Biz konuşuyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Ya bilmiyorum ki ne yapalım.
Bekle ben bir deneyeceğim, ben bir deneyeceğim. Like atmayı. Like atarsak böyle oluyormuş.
Böyle şuraya yapacaksın. At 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 at.
Arkadaşlar like atıyorum. Attım.
Siz de atın. Boyumuz küçük görünüyor. Ah! Arkadaşlar ne yapalım?
Arkadaşlar Melek bir şey diyeceğim. Ben sana şimdi jimnastik öğreteyim. Ben ay, öyle
Ben jimnastik yapamıyorum.
yaparsın aşkım.
Hadi Melis sen şey yap, jimnastik yap.
<laughs> Nasıl?
Arkadaşlar seni izlesin nasıl yapıyor belki de diye merak etmişlerdir.
Bazıları.
Hadi.
Tamam.
Bekle ben seni çekeyim.
Melek gösterme.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Melek jimnastik yapacak. Biz de izleyeceğiz. Bakalım nasıl yapıyor.
İpi çekelim.
Çekil. Yatağın üstünde mi yapayım?
Gösterebilirsin. Evet.
Evet şu an ben de oturayım. <laughs>
Hadi.
Evet hadi bakalım.
Kafa üstünde duracağım. Heh.
Mükemmel.
Başka. Heh, gelin arkadaşlar.
Kabı çıkardım.
Gelin arkadaşlar. Ay. Ay çıkmak yasaktı.
Evet çıkma işte.
O zaman
Yatağın üstünde yap ya da şurada yap.
ayağım şey olur.
O zaman burada.
Neyse burada başka bir hareket yapayım.
Ya bunu zaten yani bacak açanlar yapar.
Onu yapamazlar ki.
Yok bacak açanlar yapar.
Ama ayağını bazıları yapamıyor.
Bazıları.
Ay. <laughs> Geri kalkıyorum ama yatak yumuşak olduğu için kalkamıyorum.
Aynadan seni çekiyorum.
Sonra bekleyin.
Buraya bak buraya. Heh.
Bekleyin.
Başlat.
Sonra böyle.
Woo! Alkışlıyoruz.
Melek hadi.
Çekiyorum şu an.
<laughs> Ne yapayım?
Ne bileyim ya bir şey.
Başka yapacak bir şey değil.
Evet arkadaşlar.
Yok ya Melek sadece
Kameramızın şarjı bitti, o yüzden telefona devam ediyoruz.
Melek bir koridora çıkmak yasak ama bir şansımız olsun.
Al. Sen o zaman bir şansını kullanacaksın.
Tamam gel.
Ben kapının buradan çekeceğim. Arkadaşımız bir şansını kullandı. Ben geçmeyeceğim kapı şeyini. Aa görmediler.
Öyle sonra.
Şu an sayıyorum. 1, 2, 20 saniye var bu arada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bitti arkadaşlar.
Evet, arkadaşımız bir şansını kullandı. Şu an arkadaşımızın bir şansı kaldı. Senin şu an dışarı çıkman için bir şansın kaldı.
Dışarı mı? Buraya.
Evet, oraya. Buraya çıkman için bir şansın kaldı.
Çık. Ama arkadaşlar dışarı yapıyorum.
Çıkarsan başka çıkamazsın. Evet, hakkın bitti. Senin çünkü iki hakkın vardı. Arkadaşlar sizin için hakkını kullandı. Tamam, bence yeter. Kıracaksın çünkü. Duvar kırılacak. Ben kapıya şimdi daha geçmedim.
Böyle. Küçücük bir arkadaşlar bakın küçücük bir alanda yaptım.
Ayağıma atı. Şaka yaptım. Tamam gir. Ama sen bütün hakkını kullandın şu an.
Hadi videoyu sonra devam ederiz arkadaşlar. Ya da hadi Melek burada videoyu bitirelim.
Niye?
Çünkü şarjı bitiyor telefonum, bir de 24 saat geçti.
Geçmedik.
Ya Melek
Arkadaşlar.
hadi bitirelim.
Şimdi biz bu videoyu yapamadık. Bitirmek zorundayız.
Çünkü şarj az.
Çünkü neden?
Şarjı kaç?
Hı?
Şarjı kaç?
Şarj mı? Arkadaşlar şarjımız 26.
Of çok az.
Şu an şarj yeri dolu.
Melek şarjı tak telefonu öyle çekelim. Yok ya. Telefon şey olur, bozulur.
Şu an şarjda başka şeyler sokulu. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona eriyor. Arkadaşlar. Dur.
<laughs>
Arkadaşlar burada videomuz sona eriyor. Çünkü
Maalesef.
arkadaşlar biz bu videoyu yapamadık.
Çünkü buçuk. Buçuk.
Hadi arkadaşlar bir de resim yapalım. Ya da yapmayalım, boşver.
Hayır ya. Buçuk.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buçuk.
Bu arada abone olmayı izliyorsunuz.
Buçuk buçuk. Unutmayın.
Bak, abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz.
Ben boşuna yoksa koridora çıktım ve sizin için şansımı kullandım ve ikimiz de bu kadar emek harcadık bu videoyu çekmek için. Ay.
Bütün ekipmanları ayarladım ama onlar gelmedi arkadaşlar.
Ya Melek.
Kameraman olanları ayarladım ama gelmediler. Uzakmış evleri.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Buçuk arkadaşlar, buçuk buçuk.
Buraya değil, oraya bakacaksın.
Buçuk buçuk.
Görüşürüz. Woo!
Hadi bay bay.